Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Direkt eşyalarımdan kutu açıyoruz arkadaşlar. Direkt bastır bastır bastır, hadi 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 hadi. Aç aç aç. Her yere çıktı arkadaşlar. Direkt satıyoruz tabii ki de, hepsini sat derken kartlarım. Sonra diğerini kalsın arkadaşlar. Eşyalarım geliyorsun. Al kodu basıyorsun, çıkıyor bak. Çıkıyor bak, evet böyle güzel işte. Rosa çıktı. Rosa değil de Rose. Şöyle şurası insin insin, güzel bu. Güzel bir şey. Ne oldu geldi? Ronaldo. Bizim Ronaldo geldi yine. Çık gari bir şey çık ya bir şey. Orban geldi Orban. Bu da beni seven bütün takipçilerimi açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkabilir. Bakalım paketlerime gel. Beni seven bütün takipçilerimi açıyorum. Ne çıkacak? Porto. Porto güzeldir. Neresi gelmiş? Tamam. Yani bana bak, bana kaç gelecek arkadaşlar. Bakın. Bakın izleyin. Bak yetmiş dokuz geldi size yani. Türkiye mi burası? Şurası Türkiye herhalde. Bakın arkadaşlar bayrağına bakın, bayrağına. Bak görüyor musunuz? Türkiye ya. Ha, bak şu Türkiye. E o zaman bu Türkiye değil. on dokuz T L. on dokuz kuruş. Şaka yapıyor ya oyun. Oyun büyük ihtimalle şaka yapıyor arkadaşlar. Yoksa on dokuz kuruş olmaz bir kere. Neyse. Şimdi sekiz binlik paketten açıyoruz arkadaşlar. Aman evet evet. Başlık çıkıyor arkadaşlar. Bakalım kaç T L? üç bin üç yüz. Sonraki pakete basıyoruz yine. Şu böyle güzel oldu işte, böyle Felkas oldu. Felkas çıktı. üç bin yedi yüz T L. Arkadaşlar kutu yok kutu. Ne yapalım arkadaşlar? Bir tane video izleyelim. Zaten üç saniye eklemiş arkadaşlar. Bakalım. Hop. Açalım arkadaşlar. Uf kutusundan bir şeyler çıkabilecek mi? Hermoso çıktı arkadaşlar. Beleş kutudan Hermoso. Cambaz çıktı. Hmm, Türkmüş. Ama kutusu. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar, merak ettim. <laughs> Bakın arkadaşlar ne çıkıyor. Bu Fortnite'da vardı herhalde. Bilmiyorum. Kim çıktı? Samatta. Hmm, Paç Open on altı pak.
Tepere. Tadiç, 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 oha Tadiç, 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 Tadiç. Çıktı, çıktı. Vallahi çıktı, vallahi da çıktı, vallahi da çıktı. Tadiç çıktı arkadaşlar, Tadiç. Tadiç çıkıştı bu. Ne sen ya? Yes. Yes. Yere git, yere git. Bunda ne çıkar hadi. Güzel bir şey çıkıyor. Güzel bir şey. Hummels. Huzur. Huzur çıktı. Huzur, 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 huzur. Bunu satacağım. Her türlü satacağım. Evet, satacağım. Nasıl satacağım ben bunu? Git şimdi. Kartlara bas bakalım. Buradan sat bunları. Macun kalsın. Sattım. on bin T L mi diyor? Koyarız mı var ya? Arkadaşlar Puyol satıyorum. İki tane Puyol var. Sattım arkadaşlar. Sattım gitti. Gitti. Sattım gitti. Özel paketlere gelin arkadaşlar, bakın şimdi. Base Icons paketten açıyorsunuz arkadaşlar. Her türlü ikon çıkıyor buradan. Büyük ihtimalle ben öyle biliyorum. Fransa can ikon çıktı arkadaşlar. Yine zaten ikon çıkacak büyük ihtimalle zaten. Pres çıktı. E, Pres bilmiyorum ama yirmi bin T L ediyormuş. Sonraki paket arkadaşlar sattım. Güzel bir şey. Maradona! Maradona! Maradona çıktı! Maradona! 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 Mara Mara Maradona! Maradona çıktı, Maradona çıktı, Maradona, Maradona, Maradona. Ayağımı vurdum ya. Ah, ayağım kırıldı. Ah, Maradona çıktı mı diye sevineyim arkadaşlar. Maradona çıktı. İşte bu. Sonraki arkadaşlar seksen bin T L ucuz arkadaşlar. yüz on binlikten açıyorduk.
Sus sadece Efe ya, sus. Bunu satacağım. E sen çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar dın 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 dın. Maradona çıktı Maradona. Maradona çıktı Maradona. Esine esi. Ne oldu? Esi en sattım seni. Sus Agüero. Sen kal Agüero. Bunu satalım arkadaşlar. Tadic'i. Bakın Belhanda kaç T L diyor arkadaşlar? bin üç yüz yirmi T L. Sat. Galatasaray'dan takım uğraştırmayacağım arkadaşlar. Şunları satalım kalsın arkadaşlar. Para gelsin en azından. Şunları satalım arkadaşlar. Hepsini böyle. Hop hop. Hakan Söyüncü kalsın. Mariana kalsın. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde. Kaç T L diyoruz? on binden bir T L üstüne olsun. yirmi bir bin. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açabileceğiz. dokuz bin T L'li. seksen bin T L poketten bir daha açıyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle satacağım yani. Almanya kaleci. Yaşın mı? Yaşın mı? Ya yaşın sen. Değil. Lema. Abi yirmi iki bin T L ne ya? Sat gitsin ya, daha iyi. Arkadaşlar bunu açalım bir tane. İyi, middle ikon. Yani küçük ikon. Küçük ikon değil mi? Ama Pablo çıktı. Lan küçük ikon değil miydi o? Middle U C L. U C L ne acaba? Bir merak ettim. Açıyorum arkadaşlar. Vaşlık kim ya? Çıka çıka vaşlık mı çıktı? Vahşiyelik vaşlık. Maradona çıktı. Maradona çıktı gülüm. Maradona çıktı. Tabii ki de satıyoruz. Sattık. İlk anları şimdi buradan biraz daha açalım arkadaşlar. Buradan çok ikon çıkacak zaten. Belli. Abi ikon da kaç tane ikon çıktı ya? E sen gitsene sen. Sen kimsin sen? Sat. Sonraki pakette. Şöyle. Bu kötü. Bu kötü mü? Bu kim? R M oyuncusuymuş. Kim olabilir bu? seksen beşlik mi? Makelele. İkon olması önemli değil yani. Bu parası düşük çünkü.
Hadi Maradona'yı sat. Oo, güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Portekiz. Can. Portekiz Can kim ya? Sevinmeyeceğim zaten. Luis Figo, Luis Figo, Luis Figo, Luis Figo. Vallahi sevinmeyeceğim. Luis Figo çıktı. Uhu, Luis Figo çıktı. Aga bir tane daha güzel bir güzel bir oyuncu. İtalya nereye gittin C F? Pero. Kaç T L eder? seksen dört bin. O zaman güzel. Arkadaşlar son paket herhalde. Son paket kötü geldi çıktı. Almanya'ya git kaleci diye. Lehmann çıksın var ya, sinirleniyorum zaten. Lehmann kim ya arkadaşım? Lehmann kime? Boyu posu falan varmış. Sonraki paket. Jones yeterli değil. Ya biliyoruz Jones yeterli değil. Bakın arkadaşlar bugün bir, iki, üç tane falan çıkarttık. Luis Figo çıkarttık arkadaşlar. yüz seksen bin satışı çıkarırsam yüz bin T L satarım, satmam. Bayağı bir T L eder. Jordi Alba. Yani Jordi Alba yani. Ha, bilmiyorum. Şimdi takımımız böyleymiş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum valla. C M Cam Luis Figo koyalım arkadaşlar. S T'ye de Ronaldo'muzu koyalım. Ee, Ronaldinho burası olsun. Şimdi çöplüğe atalım. Levi. Uf, Levi'miz kötü bizim. Neymar olur mu oraya? Luis Figo. Seni atalım. R V'lik ikon yok arkadaşım. Bak baştakini en baştakini alıyorum arkadaşlar. Kızmayın. En baştakini aldım. G B. İki tane G B P oldu. Ya sattım bir tanesini de. Şöyle olsun. Jordi Alba'mızı yerleştirelim. L V'ye de kimi koyalım? Bunu koyalım. Kalecimiz De Gea olsun. De Gea. Bence güzel bir takım oldu arkadaşlar. yüz seksen kimya değil, yüz seksen yedi kimya. Şunu R B'ye ne koyabiliriz? Mariana yüz seksen sekiz oldu. Olsun, bu kadar da güzel oldu bence. yüz seksen sekiz kimya iyidir Tuna, değil mi? Yani bu videoyu izliyorsan iyidir Tuna'cığım. yüz seksen sekiz kimya. Biraz paket açalım diyorum.
Ya da kazı kazan yapalım mı? Gel gel kazı kazan yapalım ya. İspanya yapmayalım arkadaşlar. İspanya'da çıkacak bir oyuncu yani yok. Hmm, Fransa güzel miydi? Hangisi güzeldi? Heh, seksen üç. İtalya'dan seksen üç. Şimdi Jorgi. Kalilo. Hadi bir tane daha. Jorgi. Tamam. Bak şimdi beş yüz elli. Buradan para verdik beş yüz elli. Kalai'yi aldık. Tamam. Güzel. Orsolini. Sat. Sattım arkadaşlar Orsolini'yi. Aldım sattım. Bir Messi yok arkadaşlar. Messi çıkmıyor bana Messi. Tamam. İkon Zanetti lazım bana. Zanetti bana lazım Zanetti. Bana arkadaşlar ben buradan bayağı bir açarım arkadaşlar. Aha. Martinez. Şu ikon ya. İkon değil. Şu ikon madem. Değil. İkon yok. Yokmuş ikon ya zaten. yetmiş sekiz yetmişti Perez. İkon var mı? Kaleri. Saldiya. İkon var mıydı ikon? İkon. Oo, aldım Saldiya'yı. Saldiya'yı aldım. Hihi. Hadi. seksen dört. Yes. İkon yok büyük ihtimalle. dokuz. yetmiş dokuz. Abi ya. Sat. Şuradan açalım bakalım kim çıkabilecek yani. Bakarız. Bu çıktı. Sonra bu. Sonra da bu. Dedim. Şuydu o zaman. Bak. Benim şansım deniyor şu. İyi yapmış ya. Barcelona. O Bursa Spor değil mi? O hangi spor ya? Türkiye'de bir tane spor B harfi. Bak. D'ye. Bak kesin çıkartamayacağım. Al şunlar üç üç yan yana. O değilmiş. Sat gitsin. Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Le. Tots player çok burada. Yok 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 yok. Al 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 al. al. yetmiş beş. Bak burada da ayrı çıkartacağım bak. Al çıkarttım. Sterling ne ya? Oo, oo. Sterling varsa al al al. Yani bu ne ya? Şansım yok arkadaşlar benim şansım. Vallahi yok. Kart açacağım, kart açamayacağım. Şimdi arkadaşlar bir iki tane kart açayım diyorum. beş sekiz. Bak beş sekiz diyor. Oralar. Bakın şunu açalım arkadaşlar. Böyle güzel yanında. Sanchez çıktı arkadaşlar. Sanchez. İyi de para eder en azından.
Roberto Carlos. Bize Lacazette de lazım bize. Of, paketler lazım. Bu paketlerden arkadaş çıkmıyor. Lacazette çıkmıyor işte. Şurada bir neydi o? Mavi bardak vardı ya. Yansa. Öf. Bravo bravo yani. Kim çıktığına bakmak istemiyorum. McDonald's çıkmış. Bravo yani. Nasıl çıkarttım anlamadım. Ee, buradan Toto'ya çıkmak imkansız yani. Cemcik bir hadi. Hayır. Bak buradan çıkan, bak buradan çıkan kart çok güzel bir şey olacak kesin. Ah. Alın arkadaşlar kim? seksen iki bir yeni bir kart Sky. Bedava bir kart açalım arkadaşlar. yetmiş sekiz H R L. Bedava bir tane daha kart. yetmiş dokuz Sosa kim ya? Allah aşkına ya. Güzel bir şey var yetmiş dokuz. Çok kötü fire bedavaya. seksen bir öden vardı. Ya satarız bunları arkadaşlar. Senin tutası diye tut adayı vermen neden bu kadar zor arkadaş? Anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Ver. Ver bir zanette. Ver bir şey. Ha böyle güzel. S T. Oğlum Rivi ver bir Rivi Rivi. Rivi Barcelona Rivi ile Barcelona ya da ne bileyim. Hepsini sat ya. Sat sonraki pakette. Rivi birisi. Şöyle bu ne? Under Kake. Kaleci. Rivi ver Rivi. Hem böyle güzel bir şey. Lopez kim ya Allah aşkına? Son kart olabilir arkadaşlar bu. Dikkatli olun. Fazla yok. Allah aşkına. Ramos da geldi. Sergio Ramos diyor. Ramos'un olduğu şey Portekiz miydi? Güzel bir şey bence. Fernandes. İyidir canım. Sevinirdim ben buna ama şu an sevinmiyorum. Teklim yok. Bak şu an kötü bir şey geldi ya. C D M X'e. He, çok güzel bir kart. iki binlik kart var mı? Bakın arkadaşlar.
Buradan şundan ilk kez bir açalım, merak ettim ya, ne olacak merak ettim. İlk başlangıçta Sanson geldi. Sanson. İyidir Sanson ya. FIFA'da ben yani seksende oyuncu bulamıyorum zaten. Sanson iyidir madem. Sanson bana göre iyidir arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Son bir kart daha açacağım. Sonra görüşürüz diyeceğim. İlk ülke. Fransa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Son kartımız. Sizi çok seviyorum. Bay bay. İzlemeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Şunları satalım bir daha. Sonra bir tane daha açtım ya. Çıkmıyor musun? İspanya'dan çıkmazsın. Bak İspanya'dan çıkarsın vallahi derim. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.